Konfeksiyon İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcısı Mustafa Paşahan, hazır giyim ihracatının bu yıl Eylül itibariyle ivme kazanacağını ve 2024 rakamlarını aşacağını belirtti.
2022 yılında 21.2 milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. 2024'e geldiğimizde bu rakam 17.9 milyar dolara gerilemişti. Bugünkü rakamlarımıza baktığımızda geçen yılla kıyasladığımızda %6,5-7 eksiyle gidiyoruz. Ama bütün inancımız, bütün umudumuz en azından 2024 ihracat rakamlarının üzerine çıkmak. İnşallah o anlamda da elimizde gelen tüm çalışmaları yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Biz bunu başarabiliriz, biz hazırız. Biz İHKİB olarak elimizde ne gelecekse her zaman sektörümüzün yanında olmaya hazır olduğumu buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Efendim 17.9 milyar dolar geçen yıldı. Bu yılki beklentinizi de alayım o zaman ve tabii Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler halen devam ediyor. Şiddetli bir şekilde tabii devam ediyor. Buna karşı nasıl bir aksiyon alıyorsunuz sektör olarak ve yeni pazarlar olacak mı?
Şimdi biliyorsunuz tabii Orta Doğu'nun şu an her tarafı gerçekten yangın gibi, her taraf ya hiç arzu etmediğimiz bir ortam. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde savaşların olmadığı, barışın olduğu bir ortam oluşur diye umut ediyoruz. Tabii pazarlar elbette bizim için her pazar önemli. Amerika bizim için çok önemli bir pazar. Biliyorsunuz son vergilerle birlikte Amerika ile ilgili birçok çalışmalarımızı da daha önce de ifade ettim. Amerika üzerinde çok daha fazla durmamız lazım. Pazarımızın %70'i neredeyse Avrupa Birliği'ne ihraç ediyoruz. O anlamda Avrupa Birliği bizim için çok önemli. Rakamlara gelince geçen yılla bugün kıyasladığımızda %6,5-7 eksiyle gidiyoruz bugün itibariyle. Ama ben inanıyorum ki 9. ay itibariyle bu rakamların biraz daha yukarıya çıkacağını düşünüyorum. Koza biliyorsunuz 1992 yılından beri kesintisiz devam eden Türkiye'de tek tasarım yarışması. O anlamda bugüne kadar baktığında Türkiye'nin en önemli tasarımcılarını kendi içerisinde çıkarmış. Sektörümüzün birçok markasında çalışıyorlar, kendi markalarını korumuşlar ve ülke ekonomisine katkı sağlıyorlar. O anlamda da özellikle de son dönemlerde biliyorsunuz artık fiyat odaklı çok zorlandığımız bir ortamda tasarım odaklı çalışmamız gerektiğini her fırsatta dile getiriyoruz. O anlamda da biz Koza'ya gerçekten çok önem veriyoruz ve genç tasarımcılarımızı her seferinde elimizde geldiğince mutlu etmeye çalışıyoruz. Bugün baktığında Türkiye'deki katma değerle baktığında gerçekten tasarımın ne kadar anlamlı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ya tasarımın olmadığı hiçbir şey artık satmıyor.